Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte toprakla 50.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Yanımda Topik var.
Merhaba.
Heh, DJ buydu. Arkadaşlar 49.000 kupayım. Şimdi yaptığımız savaş günlüğünü göstereceğim.
Mükemmel bir savaştı bu arada.
Hangisiydi?
Şu en üstteki. Bir sessiz olalım.
Hı hı. Evet arkadaşlar, maç böyleydi. Şimdi bir tane daha maçımız var.
Bir maç girelim bence.
Tamam. İlk önce bir tane daha izletelim. Savaş günlüğü.
Hangi maçtı o?
Bu muydu?
Ama eksi yemişiz bunda, o değil. Şu galiba.
Birinci sıra olan. Ha, bu mu?
135 kupa almışız bu galiba.
Evet bu.
Arkadaşlar bir tane adamın adını hiç aldırmayın. Okey.
Arkadaşlar Robo Spike'ın adını hiç aldırmayın zaten. Robo Spike'ın adı zaten.
Kafa yemiş.
Nerede Robo Spike? İnşallah gelmez ya.
Geldi.
Hı.
Ama öldü.
Aynen öldü.
Ay.
Ben gerçek maçtayız sandım da ay dedim. Ay, Robo Spike geldi.
Hı, tamam. Kimse gel.
Sansür atmayı bilsek keşke.
Tövbe. Adım.
Bu arada arkadaşlar bu maç diğer maçtan bir %2 daha kötü. Burada çok iyi çevireceğiz maçı.
Bak şimdi Robo Spike bizi kenara sıkıştıracak. Az sonra.
Ama niye tüyo verdik?
İpucu. Şimdi burada toprak ölüyor. Ben de tek başıma kalıyorum. Burada Spike beni hep trollüyor. Şimdi Spike'ı öldürüyorum ben burada.
Öldürüyor musun acaba?
Heh, 4 canım kaldı. Ben burada gaza atladım toprak gibi. Şimdi burada toprak doğdu.
Ben buraya sıkıştım.
Toprak buraya sıkıştı. Sonra beni doğurdu. Toprak burada zıplıyor.
Doğurdu biraz kötü bir kelime oluyor.
Toprak beni burada doğurdu. Şimdi bak şimdi. Toprak burada ölecek miydin sen?
Aa, ölmüyorum ben.
Heh, bak oraya öyle attı. Biz kenarda sıkışmıştık. Bak şimdi. Şimdi
Milimle ama burada o Spike'ın gerizekalılığıydı.
evet bak. Ateş etmiyor. Bak görüyor musun nasıl? Otomatik basıyor. Bak bir de alkış şeyi atıyor.
Ve burada da yeniliyor.
Sonra toprak vuruyor.
Ama Mike geliyor.
Mike geliyor sonra tam toprağı öldürecekken ben onu öldüreceğim.
Mike da zaten.
Böyle.
Şimdi bir maç biz atalım. Şimdi videodayız ya.
Kesin yenileceğiz.
Evet. Arkadaşlar Ömer tam 50.000 olurken bunun da videosunu atacağız.
İyi. Ortaya.
Sen ortaya git, ben şuradan kutuyu alıp geliyorum.
İyi de ben alamam ki.
Geliyorum ya.
Çok hızlı ol.
İki nani var.
Tamam. Bir. Al şunları.
Bu arada benim telefonumun markası kötü olduğu için kasıyor.
Aa, şuradan eli var herhalde. Yok, kim o?
Leon.
Heh işte.
Leon'la Belle. Bir de Edgar.
Edgar'ım var.
Bak gitti.
Ha, çok gitti. Ama Leon orada.
Ay ben öldüm.
Ben de öldüm. Ay, ben sana geliyor sandım.
Kaç kaç kaç, ben kaçıyorum.
Burada biri var mı?
Bilmiyorum.
Nani var. Evet.
Valla. Yok oğlum, naniler yukarıda.
Ha, ha, çok çok yukarıda.
Nani değil bu ama Leon. O. Ben adamı var. Yok galiba. Alama hiç gitme bence.
Ben geleyim öyle gideyim.
Burada değilmiş yani, tamam.
Benim ultim var, aksesuarım da var.
Dur bekle bekle biraz dur.
Oo, büyük geliyor.
Aynen onu diyecektim.
O iki tane. <laughs> Mike öldü lan.
<laughs> Tosladı. Bakalım şimdi kimi öldüreceğim? Kesin bunu öldüreceğim.
Öldüremedik.
Evet. Hı.
Oo, oo.
Sen öldün herhalde. Aynen.
Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Hayır.
Ay ya.
Aga! Abi tabii videodayız, heyecan.
Hı. Neyse arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Diğer videoda görüşürüz.
Ve bye bye.